Merhaba arkadaşlar. Bugün Honor Magic 6 Pro için tasarlanmış olan bir kılıftan bahsedeceğiz. Bu kılıfın Honor cihazlarını alanlara ücretsiz bir şekilde gönderildiğinden bahsedeceğiz. Şöyle bir biz kılıfımızı açmak istiyoruz. Evet, kılıfı açtıktan sonra geleceğim. Evet, yandaki şeritleri açınca kılıf açılıyor. Kılıf gerçekten şu şekilde çıkartılınca, evet, premium bir kılıf, premium bir cihaz. This is my Honor demiş. Yani kılıf gerçekten sert plastikten yapma bir kılıf. Cihazı gerçekten hani koruyabileceğini düşündüğüm bir kılıf. İnşallah cihazımızı da bu şekilde korur. Beni takip etmenizi, takipte kalmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun.